Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Bakın şöyle bir şey gelmiş. Hayallerin Efendisi'ne yapacağım. Ay çok güzel. Şöyle bakalım ilk önce etrafa. Monster Love geri gelmiş arkadaşlar. Bakın duvar kağıdımız da böyle çok tatlı bence. Bakın buraya girerken böyle tatlı bir şey bizi karşılıyor. Bakın çok güzel. Biraz sonra da zaten arkadaşlar ben size mağazayı göstereceğim. Bakın şöyle yeni bir zırh gelmiş, tatlı. Şunlar da gelmiş canavarlar. Canavar kostümleri. Gördüğünüz gibi şöyle bir bal kabağı arkadaşı gelmiş. Gossip Girl'ü hemen dinleyelim. Diyor ki sanırım bir ha hayır bu olamaz, bir hayale hayalet. E, hayalet nerede? Bakın burası böyle olmuş. Burada da şöyle tatlı bir şey gelmiş arkadaşlar. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi şu oyun dünyasına gitmek için girdiğimiz yerde şöyle bir mumyalanmış, mumyalanmış yani. Evet. Böyle arası renkler renkler falan değişiyor. Şimdi yeni eve bakalım hemen. Ha, yeni eve bakmadan önce bakın arkadaşlar, yeni gelen şey böyle göz var. Hemen üstüne çıkalım. Bakın bu şekilde. Bakın. Ay. Yani bu şekilde. Şimdi yeni gelen eve bakalım arkadaşlar. Sonra e, dükkana da bakacağız. Hmm. Ya bak. Vay, kapı falan açılıyor. Kapı kapanıyor falan. Şu arkadaşlar çok güzel gözüküyor. Yani biraz kötü yani, eski püskü ev. Zaten Cadılar Bayramı evleri öyle olmaz. Neden buraya çıkamıyoruz? Evet, çıkamıyoruz. Sanırım bunu çıkmamız için almamız lazım arkadaşlar. Yine evde bu şekilde çıkalım. Şimdi hemen mağazaya bakalım.
Ee, yok. Reklamını alabiliyoruz bunu. Etkinlik biletiymiş bu. Ee, bu da Cadılar Bayramı devasa paketi. Aa! Perili pakete bakalım. Gotik Lisa mobilyaları. Ya bu ne? Allah'ım. Yani Cadılar Bayramı için klasik mobilyalar. İyi gibi yani mezarlıklar. Gene oyunu süslemek için lama mobilyaları, perili saat, perili mobilyalar hepsi burada. Ee, perili ev bura. Şöyle şeyler veriliyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Kostümler, perili oyuncak, bebek kıyafeti bu şekilde. Ya güzel ya. Bu şekilde. Bakın. Burada da Nihanna tarzı paket. Arkadaşlar Joker'e benzemiyor mu? Ee, sonra floresan görünümlü paketler. Aa, nasıl? Ya çok güzelmiş. Ama çok pahalı bence. Bu şekilde böyle yapan bir <laughs> ee, çeşitli iksirler. Gökkuşağı eskisi merak. Aa, çok güzelmiş. Ben bundan sonra biraz bakarım bunlara. Kara ejderha seti, kara ejderha kanatı varmış. Kara ejderhaya gerek yok. Yapışkan paket. Balçıklı sağlık dostlar, balçıklı kıyafet ve premium balçıklı paketi var. Cadılar Bayramı Yaratıklar paketi. Mumya paketi bu şekilde. İskelet paketi bu şekilde. Gece perisi paketi de bu şekilde arkadaşlar. Daha önceden şunları biliyoruz. Kazan ev gelmiş.
Bu şekilde. Tüyler ürpertici öğeler, floss dansı, pembe canavar, yeşil canavar, monster biru, animatronik ayı, gece yarısı dehşeti. Bence kötü bunlar. Büyücü okulu paketi gerçekten çok tatlı gözüküyor. Gerçekten güzelmiş. Sonra sihirli yarasa gelmiş, siyah tek boynuzlu at gelmiş, Horoz Şahin geri gelmiş, Neon Dağın geri gelmiş. Büyüleyici karga zaten vardı. Pum tek boynuz, silahşör köpek, dinozor kostümü falan. Toksik yarış aracı gelmiş. Renkli sirk var. Bakın süpürge koleksiyonu falan da gelmiş. Güzel gibi gözüküyor. Ürkünç kutu da gelmiş arkadaşlar. Bu şekilde içinden şeyler çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de şöyle X D Games varmış. Bakalım hemen. Bunu alalım. Bakın arkadaşlar, pantolon, ayakkabı falan var. Elmaslar. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da. Evet arkadaşlar, bu videomun da böylelikle sonuna gelmiş bulunuyoruz. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.